Dikkat dikkat! Mahalle halkımıza duyurulur. 9 Temmuz Pazar günü, yani bu pazar ikindi namazından sonra saat 17'de çöplük karşısında çöplüğün kaldırılması amacıyla program yapılacaktır. Tüm mahalle halkımız davetlidir. Dikkat dikkat! Mahalle halkımıza duyurulur. 9 Temmuz Pazar günü, yani bu pazar ikindi namazından sonra saat 17'de çöplük karşısında çöplüğün kaldırılması amacıyla program yapılacaktır. Tüm mahalle halkımız davetlidir.